Yüce gönüllü, adaletli, vicdanlı, misafirperver, hoşgörülü Yüce Türk milleti. Tekrar merhabalar. Bugün günlerden on dokuz Mayıs. Bizim için çifte bayram. Çanakkale'de destan yazıldı. Geçilemedi. Ancak sonrasında Birinci Dünya Savaşı'nı Osmanlı'nın da içinde bulunduğu ittifak devletlerin yenilgisiyle sonlandı. altı yüz yıllık Osmanlı Devleti için son nokta konulmuş oldu. Ve akabinde ülkenin paylaşım planı İtilaf Devletleri tarafından devreye konuldu. Yıl bin dokuz yüz on dokuz. İstanbul işgal edilmiş. Padişah işgal kuvvetleri kontrolü altında, bağımsızlık elden gitmiş. Ülke Fransızlar, Yunanlılar, İtalyanlar, İngilizler, Ruslar tarafından işgal edilmiş. Herkes kendi çapında yıkılmakta olan bir ülke ve devletten ne koparabilirim derdinde. Vatan bu durumdayken toprağı işgal edilmiş, insanın namusu tehlike altındayken yerelde çeteler kendilerince bir şeyler yapmaya çalışıyor. Zararları en aza indirmeye çalışıyor. Bu durumdan rahatsızlık duyan İngilizler, Anadolu'yu, Anadolu'ya bu isyanları durdurması için Padişah Vahdettin'den birisini görevlendirip göndermesini istiyor. Öncesinde devletin hastalandığını gören, hastalığı teşhis edip tedavisini öneren Atatürk, İstanbul'da mevcut hükümetle yapılacak bir şey kalmadığına karar vererek Genelkurmay Başkanlığındaki komutanlarla olan ikili ilişkilerini kullanarak tek çarenin Anadolu'ya geçmek olduğu bilinci, bilinciyle kendisini bu göreve atattırıyor. İşte bu yola çıkışta işgal kuvvetleri gemileri arasından geçerken o meşhur tarihi sözünü, geleceğin habercisi olan sözü söylüyor. Geldikleri gibi giderler. Fakat Anadolu'ya çıkışından itibaren olayları yatıştırmak yerine tam tersine organizasyonlara başlayan Atatürk, ilerleyen zamanda İstanbul'a dönmesi istendiğinde ordudan istifa edip tüm makam, mevki ve yetkilerini terk ettiğini bildiriyor. Öyle ki İstanbul hükümeti ilerleyen zamanda Gazi Mustafa Kemal'in idamı yönünde fetva çıkartacak kadar işleri ileri götürüyor. İşte bu kutlu yolculuk çok sık kullanılan bayrağımız inmesin, ezanlar dinmesin sözünün gerçekleşmesini sağlayan uzun, zahmetli, yorucu, binlerce canın verilmesi sonucunda kazanılacak bağımsızlığa giden bir yolculuğun başlangıç günüdür.
Allah bugünü, bu insanı bize nasip ettiği için şükürler olsun. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve emeği geçenlerden Allah razı olsun. Minnettarız. Ruhları şad olsun. Saygı ve minnetle anıyoruz. Bu vesileyle on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Biz de evlilik tarihimizi tam da bugünün önemine istinaden çifte bayram kutlayabilmek için on dokuz Mayıs gününü seçtik. Bugün Gülsün ve Erdal Karasu çiftinin evlilik yıl dönümü. Allah bize ve tüm ailelere sağlıklı, mutlu ve huzurlu nice yıllar nasip etsin. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Çok teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Fikirlerimi, ideallerimi benimserseniz eğer, benimsiyorsanız lütfen paylaşmayı ihmal etmeyin. YouTube'daki kanalıma, Twitter'da lütfen abone olmayı ihmal etmeyin. Çok teşekkürler. Hayallerimizi gerçekleştirmek için hayallerime lütfen ortak olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.